Eşler arası cinsel muaşeret hayatımızın önemli bir parçasıdır. İslam dini bu münasebet için belli şartlar, sınırlar koymuş ve adabını belirleyerek cinsel birlikteliğin de İslami kaidelere uygun olmasını şart koşmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gençlere evliliği, evlilikle birlikte şehveti dizginlemelerini, iffetlerini korumalarını ve sağlıklı bir yaşam sürmelerini tavsiye etmiştir. Evlilik kişinin dinini tamam eder, mutluluk ve huzur verir. İslam dininin koymuş olduğu kurallara uymayı kolaylaştırır. Peki ama eşinle birlikte olurken şeytanın bu münasebete karışmaması için ne yapabilirsin? Eşini ve münasebetini taşlanmış şeytanın şerrinden korumak için neler yapabilirsin? İşte bütün bunların cevabını bu videoda bulacağız. Cinsel birlikteliğin faydaları. Gözü haramdan sakınmak, nefsin şehvetini bastırmak, iffeti haramlardan muhafaza etmek eşler arasındaki birlikteliğin faydalarıdır. Kadın için de bu faydalar böyledir. Cima hem dünyada hem ahirette karı koca için fayda sağlayacak bir iştir. Bu nedenle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu işi yapar ve severdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dünyanızdan bana iki şey sevdirildi: kadınlar ve güzel kokular. Bu hadisi İmam Ahmed ve İmam Nesai kitaplarına kaydetmişler. İmam Hakim de hadisin sahih olduğunu doğrulamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kimin evlenmeye gücü yeterse evlensin. Çünkü evlenmek gözü harama bakmaktan daha fazla korur. İffeti de daha fazla muhafaza eder. Evlenmeye gücü yetmeyen kimse ise oruç tutsun. Çünkü oruç insanın şehvetini kırar. Bu hadisi İmam Buhari ve İmam Müslim rivayet etmiştir. Cima esnasında gözetilmesi gereken kurallardan biri de bu işteki niyeti Allah'a halis kılmaktır. Kişi eşiyle cima ederken kendi nefsini ve iffetini ve eşinin iffetini haramlardan korumak ve şanını yüceltmek için İslam ümmetini çoğaltmak niyetinde olmalıdır. Çünkü çoklukta izzet ve kuvvet vardır. Aynı zamanda bu yapılan cimadan hem zevk ve mutluluk hem de Allah katında ecir kazanacağını bilmelidir. Ebu Zer radıyallahu anhu'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sizden birinizin ailesiyle yaptığı cimada bir sadakadır buyurdu. Dediler ki, ya Resulallah, bizden biri şehvetini gidermek için eşine yaklaşsa bundan bir de ecir mi kazanacak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kişi bu işi haram yoldan gidermek istese bundan dolayı günah kazanmayacak mı? Elbette ki meşru yoldan yaptığında ecir vardır. İmam Müslim rivayet etmiştir. Cimadan önce eşlerin muhabbet, iltifat, öpüşme ve sevişmeyle münasebete hazırlanmaları gerekmektedir.
Ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. Kadınlarınız sizin için bir tarladır. Tarlanıza nasıl dilerseniz öyle varın. Kendiniz için önceden uygun davranışlarla hazırlık yapın. Allah'tan korkun. Biliniz ki siz ona kavuşacaksınız. Ya Muhammed, müminleri müjdele. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de ailesiyle müşarette bulunacağı zaman onlarla oynaşır ve öperdi. Kişi eşiyle birlikte olacağı zaman besmele ile başlamalı ve şöyle demelidir. Allah'ım bizleri şeytandan uzak tut. Bizi rızıklandıracağın evlatları da şeytandan uzak tut. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala onlara bir evlat nasip ederse bu sözlerinden dolayı şeytan ona asla dokunamaz. İmam Buhari rivayet etmiştir. Şeytan insanoğlunun en büyük düşmanıdır. Bu sebeple bunun bilincinde olan her mümin eşiyle münasebetinden önce bu duayı etmelidir. Ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. Şüphesiz şeytan size düşmandır. Onu kendinize düşman edinin. Şeytan Ademoğlunun en büyük düşmanıdır ve ona düşmanlık edecek yolları bulduğu zaman asla ihmal etmez. Düşmanlığı ertelemez. Eşler cima öncesinde bu duayı etmemiş olurlarsa şayet şeytan kadına musallat olur ve eşinin yerine onunla cima etmiş gibi olur. Allah İsra suresinde şöyle buyurmuştur. Haydi onlardan gücünün yettiğinin ayağını çağrında kaydır. Atlıların ve yayalarınla onların üzerine yürü. Onların mallarına ve evlatlarına ortak ol. Onlara vaatlerde bulun. Halbuki şeytan onlara aldatmadan başka bir şey vaat etmez. Müminleri karı koca münasebetleri öncesinde bu hadisi zikrederlerse şeytan bu ilişkiden meydana gelecek olan çocuklara zarar veremez ve bu ilişkiden şeytana bir nasip yoktur. Bu nedenle Allah'ın doğacak olan bebeği şeytandan muhafaza etmesi için bu duaya sıkıca sarılmak ve devamlı bir şekilde söylemek şarttır. Sadece cima esnasında değil, yeme içmeye başlarken de besmele ile başlamamız gerekir. Çünkü şeytan evlatlarımızda ve mallarımızda ortak olmak istemektedir. Ve yeme içme ve cima esnasında besmele çekmemiz bu ortaklığa mani olur. Ancak bu durumlarda Allah Azze ve Celle'nin ismini anmazsak hadiste geçtiği gibi şeytan o işlere ortak olur.